Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Gaziantep'li hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonu'nda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Gaziantep Şehit Kamil Toplu Konut Projesi Hak Sahibi ve Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Gaziantep'li hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişe geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimizde yirmi beş konutumuz, yirmi beş hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter denetiminde otomatik kura sistemiyle çekilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Gaziantep'li hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Kura programını başlatıyoruz. Değerli Gaziantep'li hemşehrilerimiz, Gaziantep Şehit Kamil Toplu Konut Projesi Hak Sahibi Konut Belirleme Kurası'nı gerçekleştirdik. Konutlarımızın Gaziantep'li hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı günler diliyoruz.